Evet, Kağan GÜMÜŞ, e, Sayın Genel Müdürümü e, ben davet ediyorum. Üçüncü panelistimiz olarak. Evet Kağan Bey.
Merhabalar, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee,
E, ben, e, buyur. Öncelikle e, K, K, Kaan Bey, K, evet Kağan Bey'i bir kısaca tanıtayım.
estağfurullah, üstadım. Öncelikle siz.
E, e, söz vermeden evvel. E, Kağan e, GÜMÜŞ, e, ben e, yirmi yıldır kendisini tanıyorum. E, bir benim gibi bir lojistikçi, planlamacı kökenli. E, ve ben tanıdığımda e, global ölçekte büyük bir tüketim elektroniği e, şirketinin, kurumunun tedarik zinciri direktörüydü. Gayet genç bir direktör olarak. Sonra e, hem o sektörde hizmet alan, lojistik hizmeti alan ve e, ürün tüket, e, tedarik zincirini yöneten e, görevlerde bulundu. Hem havacılıkta bir dönem bulundu. Şimdi de e, G dört S, e, global ölçekte hizmet veren e, ve e, tedarik zinciri başta birçok sektörde güvenlik hizmetlerine odaklanan şirketin e, Türkiye Genel Müdürü. E, Kağan Bey, evet, e, hoş geldiniz. E, tekrar.
Üstadım hoş bulduk öncelikle.
E,
Ee, sizinle beraber yayında olmak bir keyif. Ee, Sayın hocamı dinleyerek inanılmaz bir aydınlanmaya, e, nail olduk. Öncelikle, e, Türkiye'nin bütün bilim insanlarını Sayın hocamızın nezdinde tebrik ediyoruz. E, ülkemizin bu derecede vizyoner konularda, e, öncü çalışmalar yapıyor olması gurur verici. E, bu, bu noktada çok mutlu oldum kendi adıma da. E, ben espriyle karışık biraz kendimi anlatayım. E, ben doğuştan lojistikçiyim diyorum kendime.
lütfen.
Çünkü benim babam gemi kaptanı.
<laughs>
E, yetmiş dokuz Yüksek Denizcilik Okulu'ndan. Yani şu anda kendisi bu sene itibariyle altmış dokuz yaşına giriyor. Bildiğim kadarıyla otuz beş seneye yakın dünyada farklı ülkelerde galiba neredeyse limanı olan her ülkede çalıştı. Biz de kendisiyle on sekiz yaşına kadar dünyanın altmış beş farklı yerine gidebilme şansına sahip olduk. O yüzden yani
Ne güzel. Uzak yol kaptanı oğlu olmanın, çocuğu olmanın <laughs> güzel yanı.
evet, e, genellikle dezavantajlarınızı yaşıyorsunuz. Tabii yanınızda babanız olmuyor ama bazı avantajları da var. E, yani Yugoslavya'ya ve, e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne gidebilme şansım oldu. Şimdi artık paramız olsa da gidemeyiz. Çünkü bu ülkeler yok.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
E, e, bir öğretmen çocuğu olarak da öncelikle hocamızın ve, e, tüm Türkiye'ye bu konuda değer üreten bütün hocalarımızın, bilim insanlarımızın tekrar ellerinden öperim.
E, ben e, bu sene sayılar güzel birleşiyor benim açımdan. kırk dört yaşındayım, yirmi iki sene okudum, yirmi iki sene de çalıştım denebilir. Bu yirmi iki senenin on bir senesi lojistik, on bir senesi de güvenlikte geçti. Bu arada küçük bir güncelleme yapayım. E, birkaç dakika önce Çağlayan Adliyesi'ne bir saldırıda bulunuldu. Ölen yaralanan yok.
Hmm.
Saldırganlar e, öldürüldü. Sadece e, paneli izleyen ya da yolunu belirleyecek olan katılımcılar için küçük bir bilgi. E, neyse ki bir e, ölüm ya da kayıp olmadı bu konuda. E, güvenliğin içinde olunca doğal olarak işimiz bu olduğu için bunları da sürekli takip ediyoruz.
Hmm.
Şimdi <clears throat> ben konuşmaları dinlerken e, konuyu birkaç yönden nacizane ele almak isterim müsaadenizle.
Evet, evet lütfen. Ee, özellikle de e, Kağan Beyciğim, özellikle de e, tedarik zincirinde e, güvenlik hepimizin e, hakkıyla farkında olduğu, bir sıkıntı yaşadığımız zaman ne kadar önemli olduğunu fark ettiğimiz e, bir konu. Dolayısıyla e, bunun sürdürülebilirlik çerçevesinde de çok önemli olduğunu e, kişisel sohbetlerimizde birçok e, farklı vakada e, paylaşıyorsunuz.
Doğru.
E, bu açıdan hani tedarik zinciri ve güvenlik dediğimizde bu açıdan e, söyleyecekleriniz, e, sürdürülebilirlik yönünden etkileri e, dinleyicilerimiz için çok ilginç olacaktır diye düşünüyorum.
Doğru. Teşekkür ederim Üstad. Ee, çok kısa detayda bir bilgi vereyim. Lojistik tarafında Ekolojistik'te çalışmaya başladım. L G Electronics'te, Ariston'da çalıştım. Çelebi'de Havalimanı Genel Müdür Yardımcılığı yaptım. on on bir sene önce bu firmaya katıldım. G dört S'e. G dört S çok kısa olarak dünyanın en büyük özel güvenlik firması. sekiz yüz elli bin çalışanı, Türkiye'de de dört bin çalışanıyla e, dünyanın en büyük işverenlerinden bir tanesi. Özel güvenlik ve güvenlik teknolojilerine odaklanıyoruz. Şimdi güvenlik bir eski lojistikçi olarak da e, ve lojistik ve güvenlikte iki tarafta da zaman harcamış birisi olarak da güvenlik, lojistik ve sürdürülebilir arasındaki ilişkiyi nacizane şöyle açıklamaya çalışayım. Bir kere güvenlik lojistiğin gümrükteki tabiriyle mütemmim cüzü, yani ayrılmaz bir parçası. Öncelikle neyi nereden nereye götürürseniz götürün, götürdüğünüz emaneti doğru yere, doğru zamanda, doğru şekilde teslim edemiyorsanız zaten lojistik süreçleri kendi içinde öncelikle anlamsallığını yitiriyor. Bu yüzden güvenlik işin bir parçası. Sürdürülebilirlik noktasında da işin iki tarafında sürdürülebilirlik var. Şimdi biz karbonla da birleştirirsek, yönetirken, üretirken, tüketirken, ulaştırırken ve yaşarken sürekli olarak karbonla alakalı hareketler yapıyoruz. Mesela Saat on sekiz ile yirmi iki arasında bir şehirde yüz yüz elli bin insan aynı anda akşam yemeği siparişi veriyorsa ve onların hepsi yemekleri kendi kapılarına gelsin istiyorsa, yüz elli bin insan için yüz elli bin kuryenin aynı anda çalışıyor olması, aslında baktığınızda bu insanlar beraber olsalar, beraber yeseler ya da kendileri bunlara tedarik etseler ya da evde yeseler hiç önemli değil. Farklı opsiyonlar olabilir. Bu sadece küçük bir örnek. Ben eminim ki skala daha da büyük aslında. Bu sadece bir akşam yemeği siparişinde bile dünyanın karbon ayak izine sadece akşam yemeği siparişi verirken ne kadar etki ettiğimize dair güzel bir örnek. Şimdi siz bir lojistik üstadı olarak iyi biliyorsunuz ama genele de açıklamak açısından şöyle birkaç bilgi vererek konuyu bütünsel toparlamak isterim. Ee, öncelikle bir, dünyada artık singüler disiplin, yani ben sadece şu konudan anlarım, sonra bu konuyla ilgili de çalışırım ve bu konuyla alakalı olarak da bir değer yaratmaya çalışırım deme şansınız yok. Bugün biraz önce hocamız çok güzel bir şekilde anlattı. Şimdi Arktik ya da Antarktik e, araştırmalar yapabilmeniz için öncelikle oraya gidebilmeniz gerekiyor. Peki gittiniz, yiyeceksiniz, içeceksiniz, kalacaksınız. Bunun arkasında inanılmaz bir lojistik destek lazım. Şimdi bunu bütünsel olarak düşündüğümüzde artık lojistik, güvenlik, tedarik zinciri, sürdürülebilirlik, karbon ayak izi, buzulların erimesi, bunların hepsi iklim koşulları, e, taşıma koşulları, insanların yaşama koşullarını etkilediği için bugün burada otururken, aa ben Türkiye'deyim, hava çok güzel, şimdi dışarıda yirmi derece, ne yapayım Arktik'te ezi, eriyen buzulları diyor olmanız kısa dönemli olarak bir espri e, oluştursa da aslında bir kış ayında altı Şubat'ta İstanbul'da yirmi derece sıcaklığın oluyor olması yüz senedir insanoğlunun inanılmaz bir şekilde tüketmeye çalışırken aslında gereğinden fazla ürettiği şeylerin dünyanın atmosferine yaratmış olduğu etkinin bugün bize sıcaklık olarak geri dönmesinden oluşuyor. Biraz cümleyi uzun kurdum ama aslında bu çok uzun bir hikaye. O yüzden multidisipliner değerlendirmek zorundayız bütün konuları. Yani burada hiçbir disiplin yok ki tek başına çıksın, sadece benim söylediğim olacak, sadece ben bu konuda bilgiliyim desin. Bu yüzden işi bütün alanlarıyla beraber ele almamız gerekiyor. Burada da tabii ki metodolojik ve sistematik bir bakış açısında bulunmamız gerekiyor. İşin ikinci tarafı da şu. Nacizane ben endüstri mühendisiyim.
Endüstri mühendisliğini çok kısa tasvir edersek insan, para, ürün, bilgi ve e, hizmetlerden oluşan süreçleri metodoloji ve zamanla modelleyen bilim dalı demektir. Çok böyle genel olarak anlatabiliriz. Şimdi bu bir mühendislik dalı. Bir endüstri mühendisliği gibi yaklaşık otuz beş kırk tane mühendislik dalı var. Bu arada mühendisliğin konuyla alakalı olan en güzel tarafı şu. Mühendis Farsça hendase kelimesinden geliyor. Hendase ölçmek demek. İngilizce biliyorsunuz you cannot manage something that you cannot measure. Yani ölçemediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz duygusu var. Sayın Hocam biraz önce ne söyledi? Son elli senedir her gün buzullardaki sıcaklık ve buzul ölçümünü alıyoruz, bakıyoruz ve ona göre değerlendiriyoruz dedi. Şimdi sürdürülebilirlik, karbon ayak izi, lojistik ve güvenlik noktasındaki en önemli detaylardan birisi aslında disiplinler arası entegre bir çalışmayla bilginin sürdürülebilir, raporlanabilir, takip edilebilir ve şeffaf bir şekilde ilerlemesiyle kazanılacak. Öncelikle temel nokta bu. Burada şöyle de bir durum var. Mesleğimi belirtirken şunun için söyledim. Biz okuldan çıktığımızda bugün yaşadığımız gelecek çok da öngörülebilir bir gelecek değildi. Belli ölçüde öngörülebilirdi. Ama bugün şöyle bir gelecekte yaşıyoruz artık. Hayatında hiç araba üretmemiş bir firma dünya araba sektörünü değiştiriyor. Hayatında hiç cep telefonu üretmemiş bir firma dünyadaki cep telefonu sektörünü komple değiştirdi. Birkaç gün önce üç boyutlu gözlüğünü tanıttı. Ve dünyadaki etkileşim sistemi değişecek. Şimdi bu nereye götürüyor konuyu? Güvenlik, lojistik, çevresel faktörler, çevre mühendisliği, Arktik'teki çalışmalar, uzaydaki uydular, bunların hepsini bütünsel bir bakış açısıyla bakmamız gerekiyor. Bir birkaç konuşma öncesinde beyefendi ismini unuttum, özür diliyorum kendisinden. Gençlerle alakalı olarak birkaç tavsiye vermek istediğini söylemişti. Nacizane internetin ve Google Translate'in var olduğu bir dünyada bizi izleyen genç kardeşlere nacizane tavsiyem, hangi konuyu ele alırlarsa alsınlar, ister lojistik ister güvenilirlik olsun, dünyada sahip olabilecekleri en geniş çerçevede bu konu değerlendirmeye çalışsınlar. Çünkü lojistiği sadece lojistikçiler, güvenliği sadece güvenlikçiler, sürdürülebilirliği sadece sürdürülebilirliğe odaklanmış insanların geliştirebilme ve değiştirme şansı yok. Bugün dünya ticaretinin yüzde seksenini gemiler taşıyor. Bir kaptan çocuğu olarak da bunu hani tekrar belirtmiş olalım. Peki kalan yüzde yirmi, şimdi siz, siz zaten bir lojistik üstadısınız da havacılığı, hava lojistiği üstadı olarak geçenlerde de beraber katıldığımız bir konferansta da belirtmiştiniz. Şimdi mesela değer olarak çok ciddi bir bölümünü hava kargo taşıyor ama mesela biz neyi görüyoruz? Biz tırları görüyoruz. Peki şimdi biz acaba insanlar olarak yaptığımız her faaliyette tüketirken, üretirken, taşırken, ulaştırırken verdiğimiz kararlarla dünyadaki sürdürülebilirliğe, lojistiğe nasıl bir katkıda ya da etkide bulunuyoruz? Bunu aklımıza tutmamız lazım.
Son noktada da biz de nacizane G dört S olarak farklı farklı projelerimizde, hatta son zamanlarda öne çıkardığımız projelerden bir tanesi İpek yolunu güvenli hale getirmek. Biz dünyadaki tedarik zincirlerinin daha güvenli olması için ciddi bir odak geliştirmiş durumdayız. Bu konuda da konuyla ilgili bilgi sahibi olmak isteyen dostlarımızın, misafirlerimizin ya da genç kardeşlerimizin TAPA, yani Transported Asset Protection Association, yani güvenli olarak nakledilen değerlerin derneği gibi çevrilebilir. Bu tür yayınları takip etmesini öneririm. Bu çok geniş bir konu, takdir edersiniz. Ee, benim rahmetli biyoloji hocam şöyle söylerdik, onu anmış olayım burada. Derdi ki insan o kadar geniş, o kadar inanılmaz bir varlık ki insanı anlamaya bir insanın aklı yetmiyor. O yüzden tıp yirmi bölüme ayrılıyor derdi. Bir adam yirmi sene boyunca, otuz sene boyunca sadece beyne çalışıyor. Şimdi lojistik, sürdürülebilirlik kendi başına inanılmaz bir derya. Bu ancak ve ancak aynı odak noktasında yan yana gelmiş üstadların, gençlerin, kurumların beraber çalışmasıyla iyileştirilebilecek bir süreç olduğuna inanıyorum. Bir nefes arası veriyorum.
E, Kaan Beyciğim, bu, bu geldiğimiz noktada e, yine sizle daha evvel yaptığımız sohbetlere binaen e, çok ilginç bir e, konu üzerine e, konuşmuştuk. Bunu belki de bütün dinleyicilerimizle paylaşmakta fayda var. İlk başta söylediğiniz e, şey, dünya nüfusunun artık büyük bir çoğunluğu gittikçe de artan bir şekilde şehirlerde yaşıyor.
Keyif. Doğru.
Yine büyük bir çoğunluğu e, son nokta teslimatı hizmet almak istiyor bizler.
Doğru.
Bu yani sadece hizmet veren olarak değil, bir yandan da tüketici olarak da düşünmemiz lazım.
Doğru.
E, ve bunun e, sürdürülebilirlik açısından, çevre etkileri açısından da e, çok önemli bir yeri var. Diğer taraftan hani güvenilirlik, güvenlik hizmetleri özellikle yapay zekayla da e, ve yapay zeka uygulaması teknolojilerle ilerliyor.
Doğru.
Dolayısıyla e, sürdürülebilirlik, son nokta teslimatları, şehirleşme ve sizin e, güvenlik hizmetleriniz açısından yapay zeka kullanımı ve bununla ilgili e, gelecek öngörülerinizi e, paylaşabilir misiniz?
Keyifle. Teşekkür ederim soru için de. Ee, şöyle başlamak isterim konuya. Biz bu aralar son yıllarda hep entegre güvenlik sistemlerini konuşuyoruz. Şimdi öncelikle ben arkadaşlarıma da anlatırken hep şu cümleleri kullanıyorum. Entegre olan şey ne? Ne entegre oluyor birbirine? Yani entegre güvenlik sistemi de ya da entegre lojistik sistemi de. Entegre olan şey bilgi. Bilginin platformlar arasında sorunsuz ve hızlı bir şekilde akması ve amaca yönelik olarak ilerlemesi lazım. Bu birinci nokta.
İkinci nokta, şimdi özellikle bu son last mile logistics olarak adlandırılan ve son noktada dağıtımda inanılmaz bir yapılanma oluştu. Şimdi Türkiye bu konuda dünyaya örnek olabilecek ya da dünyada değer gören ciddi unicorn startuplar da çıkardı. Ee, isim vermemek adına söylemedim ama herkesin aklına geliyordur. Ve çok farklı farklı e, <clears throat> ciddi yapılanmalarımız var. Şimdi burada bazen e, İngilizce bir laf vardı. From chaos comes innovation diye. Yani kaostan inovasyon doğar diye. Şimdi on beş milyon kişinin yaşadığı, çoğu Avrupa'daki ülkeden büyük bir şehirde insanların hayatını yönetmeye çalışırken, idame etmeye çalıştırırken, özür dilerim, doğal olarak insanların lojistik ihtiyaçları çok ciddi ve mikro ölçekte planlamalı yaşamak zorunda. Şimdi burada yapay zeka çözümleri devreye giriyor. Bu çok kritik. Çünkü biraz önce söylediğim gibi <clears throat> yaklaşık olarak iki iki buçuk milyon insan her akşam otobüslerle evine dönüyor. Ve bunların ciddi bir bölümü, büyük bir çoğunlukla yüzde doksanı, özür diliyorum. <clears throat> Bunların ciddi bir bölümü akşam yemeği yiyor. Bu akşam yemeğin alınması, yapılması, getirilmesi lazım. Şimdi sadece gıda tüketimi bile tek başına bir konu. Öncelikle bu bir. Şimdi entegre güvenlik derken, akşamları last mile logistics derken, çok özür dilerim, bir su molası vermek istiyorum. Su molası için teşekkürler. Amerikalılar bu son e, birkaç aydır e, ne yazık ki hepimize müptela olan hastalığa yüz gün hastalığı diyorlarmış. Hasta olduktan sonra bir yüz gün öksürüğünüz falan geçmiyor. Bu, bu da böyle bir şey oldu.
Evet, geçmiş olsun.
Şimdi e, sağ olun hep beraber. E, burada bu last mile'la, yani yapay zekayla kaynakları, ihtiyaçları ve bu kaynakları birbiriyle buluşturan aynı zamanda kaynakları modellemek aslında artık çok kritik. Çünkü bir, insanların sabrı yok. Yani biz, babam sefere gittiğinde altı ay boyunca bir gün hangi gün olduğunu bilmiyoruz, hangi saat olduğunu bilmiyoruz, bizi arayacak diye beklerken bugün arkadaşınıza bir mesaj attığınızda birkaç dakika içerisinde WhatsApp'ta mavi tik görmezseniz acaba sizinle ilgilenmiyor mu gibi bir duyguyla cebelleşir durumdayız. Yani hani otuz beş senede iletişimin geldiği iki uç bu. altı ayda sabah dörtte babanız arar Japonya'dan. Oğlum nasılsın? İyiyim baba. Sağ ol, sen nasılsın der, kapatır. Çünkü otuz saniye konuşmak yüz dolardır. Şimdi böyle bir noktadan bugün mavi tik noktasındayız. İki, yirmi beş sene önce Çin'den bir konteyner mal getirmek Türkiye'ye sağlam bir kabiliyetti. Bugün cep telefonunuzdan cep telefonunuz için kılıfı Çin'den verip evinize postayla gelip birkaç gün gecikirse de canım bunlar da artık biraz gecikti demeye başladık. Yani Çin'den evinize cep telefonu kılıfı geliyor. Şimdi siz çok iyi biliyorsunuz, yani dünya hava trafiği tüketici elektroniği ve tüketici yaklaşımlarıyla, bir de üstüne pandeminin gelmesiyle, üstüne de güvenlik tedbirlerinin belirli bir dönem boyunca evlerde tıkanması, sonra evlerden çıkan insanların bir anda aşırı derecede sosyalleşme isteğiyle beraber farklı farklı mecralara evrilmesiyle iş çok ciddi evrildi. Şimdi dünyada öncelikle gelişmiş toplumlarda ve barışçıl medeniyetlerde artık polisin, özel güvenliğin yavaş yavaş devreden çıktığı, çok yüksek yoğunluklu kameralarla, video analiz sistemleriyle insanların ve araçların davranışlarının izlendiği dronlu mahalleler konuşuluyor. Bugün Los Angeles'ta ya da Kaliforniya'da çok ciddi bir otonom araç trafiği var. Ve bu araçlar etraflarındaki dünyayı da analiz ederken aynı zamanda sizi de bir yerden bir yere götürüyorlar. Özetinde, e, bilmiyorum inşallah süremi çok aşmadım. E, ortaklaşa olarak baktığımızda bütün konulara multidisipliner bakma zorunluluğumuz var ve bunu başka bir konferansta da bu sene söylemiştim. Gelecek geldi. Yani biz bugün <clears throat> akıllı robot köpekleri konuşuyoruz. Acaba geceleri insanların çok üşüdükleri noktalarda bir robot köpek devreye çıkarsak da personelimiz hiç yorulmasa mı? Acaba Macaristan'da sıkıntı yaşayan bir tır Türkiye üzerinden Macaristan'daki alarm haber alma merkezi tetiklenerek Macaristan'daki kişiyle iletişim kurarak Türkiye lojistiğinin Avrupa'da sürdürülebilir olmasını acaba entegre edebiliriz mi konuşuyoruz. Çok uzun yıllardır çok farklı ülkelerde insanlar pasaport kayıtları yaptıklarında pedofili analizine kadar detaylı gidebilecek yüz analizleri var. Artık insanlar yolda yürürken V R gözlük kullanıp otonom araçlar onları görüp, hatta onların V R gözlük kullandığını bile görüp, belki de gelen taksinin boş olduğunu V R gözlüğüne otomatik olarak aktarıp sadece arkasını dönüp elini kaldırdığı zaman otonom bir araç önünde duracağı bir dünya var. Bir yandan da bir yandan da ne yazık ki kabile savaşlarının aşırı derecede barbarca devam ettiği bir dünya da var. Dünyada şu anda entelektüel ve medeniyet gelişmiş tarafla ne yazık ki gelişmemiş taraf arasındaki medeniyet uçurumu çok aşırı derecede açılmaya başladı. Bunun artıları da var, eksileri de var. Tabii ki gelişen tarafa niye gelişiyorsun deme şansımız yok. Ama gelişmeyen tarafın, şimdi mesela biliyorsunuz Avrupa'da, ülkemizde de bu arada çok ciddi bir göç ve göçmen krizi var. Sadece ülkemiz son beş senede yedi ila on milyon arasında göçmenle muhatap oldu. Bunların bazıları kaldı, bazıları gitti. Etrafımızda oluşan savaş, istila ya da terörist ataklar sebebiyle çok ciddi bir lojistik ve tedarik zinciriyle ilgili kesilmeler ve sürdürülebilir noktasında krizler oluşuyor. Bu yüzden ben lojistikçiyim, güvenlik tarafına bakmam. Ben güvenlikçiyim, lojistikten anlamam. Ben sürdürülebilirlikle ilgili çalışıyorum. Diğer disiplinler beni ilgilendirmez. Ben yapay zeka ile ilgileniyorum. Başka şeylere bakmam deme şansımız hep beraber kalmadı. Bu dünyanın geleceği biziz ve biz bu geleceği ancak Sayın Hocamın Arktik yaptığı çalışmalar, sizin gibi üstadların global ölçekte yönettiği şirketler, nacizane benim burada üretmeye çalıştığım değerler, Cavit Üstad'ın e, uzmanlıkları gibi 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 birçok farklı insanın uzmanlığını aynı potada tek bir amaca yönelik erittirerek başarıya ulaşabiliriz diye düşünüyorum. E, sözü tekrar size devrediyorum.
Çok güzel. Çok teşekkürler Kağan Bey. Şimdi aslında çok geniş bir ufuk turu oldu. Hem kendi uzmanlığınızla ilgili, güvenlikle ilgili e, e, çok ilham verici noktalara değindiniz. Hem de entegreden yola çıkarak e, konunun bütünselliğini vurguladınız. E, bana ister istemez e, şunu çağrıştırdı. E, Cavit Üstad, e, ilk konuğumuz e, özellikle e, taşımacılığın e, karbon ayak izi e, oranını verirken yüzde yirmi e, sizin söylediklerinize bağlayınca şunu düşündüm. E, belki e, bazı dinleyicilerimiz biliyordur. E, kripto paraların şu an itibariyle iki bin yirmi iki sonu itibariyle düzeltiyorum. Karbon ayak izi e, binde beş ve her yıl e, ikiye üçe katlanarak devam ediyor.
Wow.
Şimdi şu e, evet çünkü kripto e, paralar da e, serverlarda e, çalışıyor.
Çok rakam bu.
Serverlar e, soğutulabilmek için e, elektrik ve su e, kullanıyorlar vesaire. E, yapay zeka da böyle. Hatta bir araştırma vardı. ChatGPT'ye sorduğunuz her soru için şu kadar litre temiz suyu harcıyoruz diye. E, internetten e, gayet de güvenilir kaynaklardan e, bütün izleyicilerimiz bu araştırmayı bulabilir. Bunu bir şeyleri kötülemek için de söylemiyorum. Yani sizin e, entegrasyona, E, bütünsel bakış açısına e, sahip olmamız gerek.
Doğru.
Hepimiz ayrı alanlarda uzman olabiliriz. E, ama bütünsel bir bakış açısına sahip olmamız lazım ki problemlerin üstesinden gelelim. Hem yaşantımızla hem de ekonomide e, uzmanlığımız gereği aldığımız rolle e, bütünsel bir bakış açısına ulaşmamız gerekiyor. O şekilde bakmamız gerekiyor. Eğer yani burada yüzde yirmi var dersek, e, diğer taraftan ChatGPT kullanırken veya işte kripto e, paralarla e, uğraşırken de e, atmosfere e, karbon salınımına yol açıyoruz. E, bu açıdan e, sözlerinizin ben e, çok e, değerli olduğunu düşünüyorum. E, konuklarımız arasında e, e, söz vereceğim e, bir panelistimiz de kaptan, e, aynı sizin babanız gibi e, uzak yol kaptanı. E, o e, hemen yazdı bana yüzde seksen değil yüzde doksan iki diye. <laughs> Özellikle yüzde seksen e, bende de e, böyle bir bilgi vardı ama sanırım özellikle kuru yük e, ve enerji e, taşımacılığında katınca e, deniz yolu taşımacılığı yüzde doksan doksan ikilere kadar çıkıyor.
Tamam.
E, bu açıdan da e, e, şey etmiş olalım, e, bir, bir, bir rakama e, yorum yapmış olalım.
Kendimizi güncellemiş olalım kaptanımız sayesinde.
Kendimizi güncellemiş olalım. Muhtemelen yüzde seksen kon-, konteyner taşımacılığıyla bağlantılı bir e, şey ama dediğiniz gibi hani ölçüme dediğimizde bile ne kadar farklı e, ölçümler var.
Aynen. Tabii, tabii.
E, bir rakamın neyi ifade ettiği üzerinde dahi e, bu vesileyle e, e, konuşmuş oluyoruz.
Bugün elli bin deadweight, bugün elli bin deadweight ton dediğiniz bir gemi yaklaşık olarak, e, iki bin tır malzeme alıyor.
Evet. Tabii, tabii.
Yani gözde canlanması açısından. Çünkü yirmi beş ton alabiliyor yaklaşık olarak bir tır ya da bir kamyon. Hani en büyüğünden. iki bin tırı tek başına taşıyor. Kaptanımıza teşekkürler. Bütün lojistikçilere de kaptanların, denizcilerin sözüyle Allah selamet versin diyelim o zaman.
<laughs> Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.